Evet. Ot serimizde bugün de Otçu Cemil.
Bu akşam menümüzde acı filiz var. Çok sevilen bir ot. Ben çok seviyorum. Bunların kökleri patates gibi. Uzun ama şu kadar falan uzuyor. Her sene oldukları yerlerden. Burada da var bak.
Böyle mi alayım?
Yok, dur şöyle tutacaksın.
Böyle mi almak lazım? Ne kadar uzunlukta yani onda.
O şey yumuşadığı yerden kendi kırılıyor zaten. Altları sert oluyor. Pişmiyor kolay. Şurada da var bak. Yani bunu rüzgar götürmüş.
Bunları toplamak değil, görmek mesela arkadaşlar. Cemil tık diye görüyor. Bizim otçu teyzeler geliyor, topluyor buralardan. Bize vakit buldukça aşımıza katıyoruz.
Sağlık açısından da bayağı faydası var bu otların. Acı filiz deniyor burada. Şunun yanına bu kadar daha koyun. Pazarda demet halinde satılıyor şu kadar bir demet. Geçen sene 20 lira falandı demeti. Bir porsiyonluk.
Ben hayvanları satıyorum. <laughs> Acı filiz toplamaya başlıyorum Cemil.
Yok yani bak şuradan göster bak şurayı.
<laughs>
Burası ormandı sadece. Tarla sahibi açtırdı. Yani buradan diğer öteye gidince kadar yarım çuval şey toplanırdı. Ama çalıların içinde, dikenlerin içinde. Açıkta çıkmıyordu buralarda. Temizlendiği için kökleri hala patatesleri duruyor. Oradan tekrar büyüyor.
Çelişli kökü gibi mi?
Patates düşün. Şöyle bir. Şu kadar falan uzuyor. Bir kepçe falan çalışıyor buralarda.
Az önceki çelişli nerede kaldı?
Çıkartıyor bu kadar falan.
Burayı sürdüklerinde çelişli otu diye bir ot da var buralarda çok. Onların kökünden de bulduk.
Ha, burada da var.
Kökleri böyle patates, soğan soğan onların da.
O dikenlerin içinde.
Birçok şeye şifa. Özellikle yara vesaire şeylerine merhem yapıyorlar. Köpeğimizin geçen sene bir yaralanması olmuştu. Onu da kullanmıştık. Bayağı iyi geldi. Şimdi de bulmuşken cebimizi doldurduk. Ne olur ne olmaz diye. Evde bulunsun. Çürümüyor kolay kolay. Yaramıza merhem olur bir derdimiz olursa.
Taşı var bak.
Burası doluymuş.
Yani burada patatesi var işte. Bunlar 2 günde falan bu hale gelebiliyor. Çok çabuk uzuyorlar. Havalar ısınmaya sarmaşık zaten.
Sarmış.
Havalar ısınmaya başladığı anda yok oluyorlar. Her gün elimizde doğadan topladığımız otlar var. Şuraya bak.
Neymiş ya? Nail abi bilmiyor mu bunların <laughs> bunların olduğunu?
Geç.
Aranıyordu aralarda. Buraya bir gelse kendi tarlasının kenarı cennet.
O bizim tarladan topladı. Biz onun tarladan topladık. Bunları pişirirken 5 dakikayı falan, yani 5 dakika gibi kısa bir sürede pişiriyoruz. Biraz daha uzun süre pişmesini beklerseniz yiyemezsiniz. Çok acı oluyor. Hemen suyunu salınca yumurtayı kıracaksınız. Yani önceden bunları toplayıp pazarda satıyorduk. Yani adam görmüş, komşusundan duymuş. Gelip alıyor. Ya orada da söylüyoruz aslında çok pişirmeyin diye. Adam ertesi hafta tekrar geliyor. Çöpe döktüm diyor. Acısından yiyemedim diyor. Ya bu söyledik sana diyoruz. 5 dakikadan fazla pişirme diye. Sonra tekrar alıyor. Bir dahaki hafta daha çok almaya geliyor. <laughs> Çok güzelmiş diye.
Yalnız arkan falan dolu Cemile.
Ha?
Biz burayı seneye de <laughs> ziyaret ederiz.
Ya buradan bir 20 gün falan işleniriz. Topladık ya şimdi bunları. Yarın yine aynı boyda çıkar bunlar. Veya öbür gün. Oh, tavayı doldurduk hocam. Yani bahar aylarında neredeyse her akşam topladığımız otlardan yemeğimizi hazırlıyoruz.
Koyunlar gidiyor.
Ha, nereye çıktı? Yatmaya gidiyorlardır. Yani bunların faydalarını şu an aklımda sayamayacağım ama bunları pişirme videosunda konuşmayı üzerine ekler.
Arpanın kapısı açıktır. Aynen oraya gidiyorlar.
Şifalarını da sayarız. Tabi bilen çoğu doktor bunları önerir insanlara. Bulabilirsiniz yiyin diye. Buralar ormanken o çalıların dikenlerinin içinde topluyorduk bunları. Açıldığı için rahat bir şekilde toplayabiliyoruz. Bir de bunları tavaya koyarken bıçak değdirmemeye dikkat. Ya bıçak değdirmeyelim. Metal bir şey değdiği zaman metal kaşık, bıçak acısını daha fazla etki gösteriyor, yenmiyor.
Elimizle kırarak tavaya koyup tahta bir kaşıkla karıştırıyoruz.
Ateş yakalım şurada da pişir bari. O kıvama geldik.
Akşam evde
<laughs>
Yani burada biraz da evde var. Dün toplamıştım. Bunların 3'te 1'i kadar. İşte 4 tane yumurta kırıp akşam doyacağız. Biraz daha buldum. Şunlar biraz çiçeklenmeye başlamış. Yağmur yok uzun süredir. Bunları köylü pazarlarda, köylü teyzelerin sattıkları tezgahlarda bulabilirsiniz. Ve buna benzer birçok otu. Şöyle. Fıtı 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 fıtı. Ağzım sulandı bile şimdiden. Gerçekten hani pişirme süresini ve metal bir kaşık veya bıçakla karıştırmadığınız sürece tadı çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar, bugün topladığımız acı filizleri hazırlıyoruz. Bunları yıkamadım. Yıkamaya gerek görmedim. Çünkü zaten burada doğada kimse yok. Kir yok. Bunları doğrarken ve karıştırırken kesinlikle metal bir şey değdirmiyoruz. Acısını daha çok arttırıyor. Şöyle ufak bir tahta var bizim acı filiz için kullandığımız. Onunla yapıyorum. Elle de ayıklanabilir. Ama fazla olduğu için tek tek zor oluyor. Dip kısımlarını atıyorum. Biraz daha körpe taraflarını daha güzel oluyor. Onlar sert sert kalıyor içeride. Açıklama kısmına ufak bir not düşeriz. Oradan da bakabilirsiniz.
Kanser dahil birçok hastalığa şifalı olduğu bilimsel olarak kanıtlanmış. Biraz fazla bulduk. Yarın da tarlayı süreceklermiş. Onları da suya koydum. Yani bu şekilde daha büyüyerek devam ediyorlar. Yine bir uç kısımlarını keserek kalan tarafları yenebilir. Çok hızlı büyüyorlar zaten. Yarın sabah kalktığımızda daha da büyümüş olacaklar. Biraz da oradakilerden aldım. <laughs> Gözüme az geldi. Buraları sertleşmiş. Onları atıyorum. Bunları yıkamadım. Siz tabi pazardan bulabilirsiniz büyük ihtimal ya da kendi imkanlarınızla topluyorsanız orası ayrı. Yani pazarda aldığınız için tabii ki de yıkayacaksınız. Yıkadıktan sonra da suyunun iyice süzülmesine dikkat edin. Yine o da acılığını arttırıyor. Zeytinyağlı olarak da tüketilebiliyor ama biz yumurtalı seviyoruz daha çok. Ve çayı da yapılabiliyor aynı zamanda. İçine göz kararı zeytinyağı koyuyoruz. Damak zevkinize göre. Hafif kapağını kapatalım. Biraz kızmaya başlayınca kapağı açık devam edecek. Pişirme süresi yaklaşık 4-5 dakika. Yani bunu geçerse tabi ateşin durumuna da bağlı. Bunu
Sen nasıl bir ateşte pişiriyorsun şu anda?
ben yükseğin büyük ocakta, yükseğin biraz altında. Tava geniş olduğu için yaklaşık 4 dakika civarında pişecek. Yani duruma göre belki 3,5 dakikada da alabilirim. İçine de 3-4 yumurta kıracağız.
Bunlar da kaktüslerimiz.
Pişmeye bıraktık. Yaklaşık 1 dakika civarı oldu. Ufak bir karıştırıyorum. Üsttekiler de kızgın yağ bulsun diye. Çok da karıştırmıyorum. Hani fazla karıştırılmaz. Yine tekrar. Oh. Son bir dakikada kısık ateşte pişiriyorum. Artık oldular.
Bunları pişirirken pişmedi diye de çiğ kaldı diye de çiğ kaldı. Bunları konuşamadım.
Bunları pişirirken çiğ kaldı diye de düşünmeyin.
Ne? Aynen. Çiğ kaldı diye düşünmeyin. Bunlar bu şekilde daha lezzetli oluyor. Çünkü piştikçe acısı artıyor.
Yumurtalar pişince yenmeye hazır hale gelmiş olacak.
Afiyet olsun.
Aynen, afiyet olsun.